Afetin yaşandığı bölgelerde tarım ve hayvancılık en önemli geçim kaynaklarından. Ancak deprem hepsini yerle bir etti. Hem tarım arazilerini hem de hayvancılığı. Ziraat mühendisi ve tarım yazarı Buket Sakmanlı Apaydın'la bu meseleyi konuşacağız. Buket Hanım, şimdi ahırlar çöktü, hayvanlar telef oldu, tarım arazileri yerle bir oldu. Yine üretim araçları, fabrikalar hasarlı. E, çalışanlar depremzede konumunda, birçoğu da göç etti. Bölgedeki tarımın ve hayvancılığın e, uğradığı zararın fotoğrafını çeker misiniz bize?
Evet, Nurdan Hanım merhaba. Ee, öncelikli olarak tüm milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. E, depremden etkilenen bu bölge en verimli tarım ovalarının olduğu ve Türkiye'deki hayvan varlığının da yaklaşık yüzde on beşine karşılık gelen bir alandı. E, bu anlamda bitkisel üretim ve hayvansal üretim oldukça etkilendi ve etkilenecekti uzun vadede.
Hı hı.
Bölgede iki milyondan fazla büyükbaş ve dokuz milyondan fazla da küçükbaş hayvan mevcuttu. E, ve yine bu bölgede bin beş yüze yakın e, arılı kovanımız mevcuttu. Bunlar çok önemli ve çok büyük rakamlar. Bölgenin e, tarımsal hasılası da önceki yıl TÜİK verilerine baktığımızda yaklaşık doksan milyon dolaylarındaydı. Yaş meyve ve sebzede de yine e, yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir paya sahip olan bir bölgeydi burası ve özellikle narenciye bildiğimiz gibi bu alanda önemli öne çıkan ürünlerden biriydi.
Evet.
Yine e, baklagiller, işte e, hububat üretimleri, meyvecilik, bu önemli, önemli bir alandı burası bizler için ve sulu tarımın yapıldığı bölgelerimizden biriydi. E, şu anda bölgeden alınan ilk verilere göre Tarım ve Orman Bakanımız açıkladı zaten bu verileri. Hasar gören büyükbaş ve küçükbaş işletme sayısının iki bin sekiz yüzün üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Yine bakanımız e, hayvan kayıpları ile ilgili de bir açıklamada bulunmuştu ve Malatya genelinden rakamlar vermişti bizlere. Bu rakamları bir yanlışlık olmasın diye önümdeki notlara bakarak aktarıyorum sizlere.
Hı hı.
E, hasar gören ve yıkılan ahır işletme sayısı büyükbaşta bin beş yüz civarındaydı ve sadece Doğanşehir'de, Malatya Doğanşehir'de beş bin altı yüz civarı hayvan kaybımızın olduğu söylenmişti. Bir ilçenin ulaştığı bu rakam çok ciddi, yüzde kırklık bir kayba denk geliyor.
Evet, çok büyük. Evet.
Evet, e, üreticilerimiz ne yaptı? Ya o bölge aslında şöyle, e, küçük aile işletmeciliğinin yapıldığı bir bölge. Evler var, evlerin altında damlar ve hayvan barınakları var.
Evet.
E, şimdi üreticilerimiz canlarını kurtardı ama hayvanlarını kurtaramadı. Hayvanlarının yiyeceği yemi kurtaramadı. İşte hayvanı sağdığı makineyi kurtaramadı. Sağdığı sütü depoladığı süt soğutma tankını kurtaramadı. E, böyle ciddi bir sıkıntıya düştü. Şimdi bu durumdaki üretici ne yapacak? Ya canını kurtarmaya çalışacak. E, barınacağı alan da yok. E, çıkardığı hayvanlarını besleyeceği bir ürün de yok elinde.
Evet.
E, ne yaptı? Bu hayvanlarını elden çıkarmaya çalıştı. İlk günlerde fırsatçıların bölgeye gittiğini gördük. Ne yazık ki duyduk bu bilgileri.
Ama hemen Tarım ve Orman Bakanlığı bu konuda önlemlerini aldı. Et ve Süt Kurumu tarafından e, alımlar yapıldı. İşte kesime gelen hayvanlar kombinalara alındı.
Peki.
Genç hayvanlar ve gebe hayvanlar da TİGEM'in işletmelerine alındı. Bu anlamda ciddi bir destek sağlandı ve bu bölgedeki çiftçilerimiz e, özellikle e, hayvan kaybı olan e, üreticilerimizin hayvan kayıpları da bakanlık tarafından karşılanacağı açıklandı.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum Buket Hanım. Değerli katkılarınız için sağ olun. Depremin tarım ve hayvancılığa verdiği zararı konuştuk.